Şaşırtıcı bir gelişmeyle yine karşı karşıya kaldık. Muhalefet uzun yıllardır seçim barajının tartışılmasını istiyordu. Hatta düşürülmesini istiyordu. Ama AKP ve MHP buna yanaşmıyordu. AKP ve MHP'nin oylarında bir düşüş yaşandığını birçok ankette görüyoruz. Şimdi ise seçim barajının değiştirilmesine ilişkin bir yasa teklifinin hazırlık aşamasında olduğunu öğrendik. İttifak ortaklarından olan MHP'nin olası talepleri de dikkate alınacak. Seçenekli olarak hazırlanan bu öneri paketinde de başlangıçta %7 olarak öngörülen seçim barajı %5'e indirilecekmiş. Şu an %10 ya, onu %5'e indireceklermiş. Öte yandan milletvekili transferini engellemek için de siyasi partilerin seçimden sonra milletvekili transferleriyle grup kurarak seçime girme yeterliliği kazanmasının engellenmesi önerisi de yer almış. Yani AKP'nin bir sonraki seçimlerde uygulanmak üzere hazırladığı seçim yasası ve seçim partileri kanununda değişiklik bu şekilde olacakmış. Seçim barajı %5'e inecek, milletvekili transferi de engellenecek. Hatırlarsınız, İYİ Parti seçimlere katılamıyordu. CHP o tıkanıklığı aşarak 15 milletvekili transfer etmiş ve İYİ Parti'nin seçimlere girmesini sağlamıştı. Şimdi ben çok merak ediyorum. Saadet Partisi'nden ayrılanlar AKP'ye katılıp AKP'yi kurmamışlar mıydı? Daha sonra da o baskın seçimde seçime girmemişler miydi? Ya bu kanunun nimetlerinden siz yararlanırken normalde yeni parti kuranlar yararlanınca normal değil mi? Eğer gerçekten siz sistemi gevşetmek istiyorsanız, sistemi düzeltmek istiyorsanız milletin iradesinin mecliste tam anlamıyla tecelli etmesini sağlamanız gerekiyor. Bu da nasıl olur? Seçim barajını tümden kaldırarak olur. Siz bir milletvekili seçiyorsunuz, bir partiye oy veriyorsunuz. Partiniz barajı geçemediği için birinci olan parti veya onun çevresindeki partiler kimse onlara sizin kazandığınız vekil gidiyor. Geçmişte bu oldu. Düşünün şimdi, HDP barajı geçemeyecek olsaydı HDP'nin kazanacağı birçok milletvekili o %10 seçim barajına takılsaydı iktidar tarafına geçmiş olacaktı. Geçmişte bu nasıl oldu biliyor musunuz? 2002 yılında Doğru Yol Partisi'nin, Anavatan Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Genç Parti'nin baraj altında kalması ile birlikte bu dört partinin kazanacak olduğu birçok milletvekili AKP'ye geçmiş oldu. AKP kazanmış oldu.
Dolayısıyla %34'lük bir oy oranıyla AKP tek başına iktidar oldu. Sonrasında da akıllı siyaset yürüttüler. Girdikleri her seçimi kazandılar. Karşısındaki muhalefet de yerinde saymaya devam etti. Seçim barajı olacak olsaydı, yani %5'lerde olacak olsaydı veya hiç olmasaydı belki de AKP mecliste ana muhalefet partisi olacaktı. Bir koalisyon hükümeti kurulacaktı. Ama bunu bildikleri için, faydasını gördükleri için barajın geçmişte karşı oldukları bir şeye sıkı sıkıya sarılıyorlar. Geçmişte birçok söylemleri var barajı kaldırmakla ilgili. Şimdi %5'e %7'ye indiriyorlar. Yahu %7 oy alması, %5 alması ihtimal bir parti mi var acaba? Bu değişiklik kimin için yapılıyor? Anketlerde kimin oyu düşüyor? Bir düşünün bakalım. Bugüne kadar bu değişikliği yapmadılar da şimdi niye birdenbire gündeme geldi? Yapacaksanız bir şey, tümden seçim barajını kaldırın o halde. Vatandaş da takım tutar gibi parti tutmak zorunda kalmasın. Veya ya ben bu partinin görüşünü çok seviyorum, bu partinin liderini çok beğeniyorum ama bu parti baraj altında kalacak. Buna vereceğime oyu gideyim şuna vereyim diyerek başka partilere veriyorlar. Bunun rahatlığında olan muhalefet de diyor ki siz geleceksiniz tıpış tıpış bize oy vereceksiniz. Sonra ilkeli muhalefet yapamıyorlar. Adam gibi muhalefet yapamıyorlar. Türkiye'nin asıl en büyük sorunu bu işte, muhalefet sorunu. Vatandaş da çaresiz bir şekilde hiçbir şekilde gücü olmayan bu muhalefet partilerine oy veriyor. Şimdi birileri diyecek ki yine Kılıçdaroğlu'na sallıyor. Ya sallamakla ne alakası var? Girdiği 9-10 seçimi kaybetmiş bu adam. Çekip gitmiyor. Çünkü diyor ki ya ben oyumu %1 puan da artırsam, yerimde de saysam bana gelecek tıpış tıpış oy verecek bir kitle var. Başka partiye oy verirse baraj altına kalacağını biliyor. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor diyen bir kitle var. Muhalefet de o yüzden rahat bir şekilde davranıyor. İlkeli siyaset üretemiyor. Ve değişim de bu yüzden olmuyor. Birçok ülkeye bakın, iktidar oy kaybederken muhalefet güç kazanır. Türkiye'de ise iktidar oy kaybetse bile muhalefet güçlenemiyor. Çünkü büyük bir muhalefet boşluğu var. Muhalefet güven vermiyor. Seçim barajını aslında o muhalefetin tepesindeki isimler de canla başla savunuyor. Küçük partiler olur da barajı geçerse onların da işine gelmeyecek bir durum. Hadi CHP'si, İyi Partisi, HDP'si, meclisteki tüm partiler AKP ile MHP ile bir araya gelsinler, seçim barajını tümden kaldırsınlar. Niye uğraşıyorlar ki %5 ile %7 ile? Bunu yapsınlar. Yaparlar mı? Yapmazlar. Çünkü başka alternatiflerin önünü açmak istemezler. İktidar muhalefetten memnun, muhalefette iktidardan memnun. Öyle bir yapı söz konusu. İkisi çünkü birbirini besliyor.